Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Emeklilikte yaşa takılanlar kadın, erkek E Y T prim günü şartı kaç oldu? Geçtiğimiz günlerde T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülüp ve kabul edilen kanun teklifi sonrası yapılacak başvuru sonrası emekli olacak vatandaşlar E Y T prim günü tablosu hakkında araştırmalarda bulunuyor. E Y T prim günü hesaplama ekranı üzerinden şartlar ve diğer detaylar öğrenilebiliyor. Peki, kadın ve erkek için E Y T prim günü şartı kaç oldu? E Y T prim şartı nasıl öğrenilir? E Y T kanun teklifi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Emeklilikte yaşa takılanlar E Y T düzenlemesinde adım adım sona yaklaşılıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından çalışmaları tamamlanan taslak metni, geçtiğimiz hafta mecliste kanun teklifi haline getirilmiş ve milletvekilleri için imzaya açılmıştı. İmzaların atılmasının ardından otuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Meclis Başkanlığı'na sunulan emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin düzenlemeleri içeren kanun teklifi, iki Şubat Perşembe günü T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşüldü ve kabul edildi. E Y T Meclis Genel Kurul tarihi belli oldu. E Y T düzenlemesi ile ilgili bilgi veren A K Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, haftaya Salı Genel Kurul'da görüşmeyi planlıyoruz, açıklamasında bulundu. Buna göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanlar ve gerekli prim gün şartını sağlayanların faydalanacağı kanun teklifi, yedi Şubat iki bin yirmi üç Salı günü Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek ve aynı gün yasalaşacak. E Y T yasası Şubat ayı içerisinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Tüm bu aşamaların yaklaşık iki hafta içerisinde tamamlanması bekleniyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, geçtiğimiz ay sonunda kanun teklifi maddeleri hakkında açıklamalarda bulundu. Prim günü ve sigortalılık süresini tamamlayan herkes emekli olacak. Teklifin basit, sade, uygulanabilir, en geniş kapsamlı ve eşitlikçi olduğunu belirten Akbaşoğlu, şunları kaydetti. Prim gün sayısı, çalışma süresi ve yaş şartından iki şartı yerine getirenler yani prim gün sayısını ve çalışma süresini dolduran istisnasız herkes emekli olmaya hak kazanacak. Yaptığımız düzenlemenin özü bu. Başka bir şart ilave etmek asla söz konusu değil. Bunu kim söylüyorsa bu düzenlemeye, düzenleme sahiplerine iftira atıyor demektir. Herkes müfteri olmaktan uzak olmalı. Siz bu teklifle yeni mağduriyetler oluşturuyorsunuz, demek iftiradır, kamuoyunu yanıltmaya dönük bir dezenformasyondur.
Teklifle, bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce geçerli olan şartlardan birini, yaş şartını kaldırıyoruz, diğer iki şartı taşıyanların hepsini emekli ediyoruz. Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuna deklare edilen neyse bunu kanun teklifine dönüştürerek konuyu basit, yalın şekilde düzenledik. Yaş şartını kaldırdık. Yaklaşık beş milyon insanın emekli olabilmesini düzenledik. Bu yıl iki milyon iki yüz elli bin kişinin mevcut mevzuata göre yürürlükte olan prim gün sayısı ve çalışma süresi dikkate alınarak emekli olabilme hakkını getiriyoruz. Bu, on milyon vatandaşımıza dokunmak demek. Böyle büyük müjdeli bir haber kimi çevrelerde paniği ve meseleleri çarpıtmaya neden oldu. İlk maaşlar Mart ayında. Maaşlar dilekçe verildikten sonraki ay başından itibaren ödenmeye başlanacak. E Y T'liler için dikkat çeken emekli maaşı açıklamasında bulunan Başkan Recep Tayyip Erdoğan, E Y T konusunda çok kapsamlı bir çalışma yürütüldü. Teklif meclise sunuldu. Yarın Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek. A K Parti olarak teklifi yasalaştırarak vatandaşlarımıza haklarını vermek istiyoruz. E Y T kapsamında emekliliğe hak kazanan vatandaşlarımıza ilk aylıkları Şubat ya da Mart gibi bağlanabilir. Bu işi inşallah bir an önce bitireceğiz, dedi. E Y T ilk maaş tarihi ile ilgili olarak Bakan Bilgin, E Y T'lilerin Mart'ın birinde ilk maaşlarını alabilecekleri bir düzenleme meclisten çıkacak diye düşünüyorum, ifadelerini kullanmıştı.